Türkiye'nin gündemine Fenerbahçe'ye transfer olacağı haberleriyle gelen Fransız futbolcu Kanoute, Filistin'de yaşanan insanlık dramını protesto etmek ve Gazze'de yaşayanlara destek vermek amacıyla Deportivo maçına formasının altında siyah bir tişörtle çıktı. Attığı gol sonrası formasını kaldırarak tişörtünü kameralara ve on binlerce taraftara gösteren yıldız oyuncu, Filistin halkının yanında olduğunu gösterdi. Bu hareketiyle dikkat çeken golcü oyuncu, ilginç yaşam hikayesiyle de dikkat çekiyor. 1977 yılında Fransa'nın Lyon şehrinde dünyaya gelen Kanoute, 20'li yaşlarında tıpkı vatandaşı Anelka gibi Müslüman oldu. Önce İngiltere'ye transfer olan, ardından İspanya'ya giden ünlü futbolcu her geçen gün yıldızını parlatırken örnek yaşantısıyla dikkat çekti. 2006'da Kanoute, köklerinin bulunduğu ve dünyanın en fakir ülkelerinden biri olan Mali'de yoksul insanlar için bir vakıf kurdu. Vakıf, Mali'de yüzlerce fakir çocuğu açlığın pençesinden kurtarıp barınma olanağı sağladı. Kanoute, 2006 yılında İngiltere'den İspanya'nın Sevilla takımına transfer olduğunda ününe ün kattı. Attığı gollerle Sevilla 2 yıl üst üste UEFA Kupası'nı müzesine götürdü. Bu dönemde Kanoute inancına aykırı olduğu gerekçesiyle Sevilla'nın bir bahis şirketinin reklamının yazılı olduğu formasını giymeme kararı aldı. Hatta birçok maça bu reklamı bantlayarak çıktı. Krizin büyümesi üzerine şirket, Kanoute'nin daha sonra kurduğu vakfa yoksul Müslümanlara ulaştırılmak üzere yüklü bağış yaptı. Frederic Omar Kanoute, İspanya'nın Sevilla kentindeki bir caminin yıkılmasına da engel olarak bir kez daha takdir kazandı. Caminin bulunduğu binanın kira kontratının bitmesi üzerine 700 bin dolar ödeyerek binayı tapusuyla satın alıp Müslümanların hizmetine devretti. Hayatını örnek aldığı Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed'in izinden yönlendirmeye çalıştığını ifade eden dünyaca ünlü futbolcu, o İslam peygamberi ve sadece benim için değil tüm insanlık için bir örnek teşkil ediyor onun hayatı. Onun haricinde sporcu kimliğimle eski boksör Muhammed Ali'yi örnek alıyorum dedi.